Harvey Dent kimdir? iki yüz özgün adı Two-Face, Amerikan çizgi roman şirketi D C Comics'in Batman için yarattığı hayali bir karakterdir. Karakter ilk olarak Detective Comics'in altmış altıncı sayısında görülmüştür. Yaratıcıları Bob Kane ve Bill Finger'dır. Bob Kane bu karakter için Spencer Tracy filmi Doktor Jekyll and mister Hyde'dan ilham almıştır. Bu karakter Batman çizgi romanlarında, video oyunlarında ve filmlerinde görülmüştür. Detective Comics'in altmış altıncı sayısında karakterin ismi Harvey Kent'tir. Fakat ilerleyen sayılarda ismi Harvey Dent olarak değişti. Bunun nedeni Harvey Kent isminin Superman'in gerçek ismi olan Clark Kent'e benzemesiydi. Harvey Dent, Gotham'ın genç ve başarılı bölge savcısıydı. Şehirdeki organize suça karşı verdiği savaşta Batman ve James Gordon'la birlikte anılıyordu. Bir duruşma sırasında sanık koltuğunda oturan mafya babası patron Maroni, Dent'in yüzüne asit fırlattı. Harvey Dent'in kötü geçen çocukluğundan dolayı zaten kırılgan durumdaki akli dengesi iyice zarar gördü. O an savcı Harvey Dent gitti ve yerine mafya babası iki yüz geldi. Her şeyin çift taraflı olduğunun saplantı haline getirmiş olan iki yüzü tüm kararlarını babasının yıllar önce verdiği iki taraflı tura olan bir uğur parası atarak vermeye başladı. Çift taraflı doğasının ve bölünmüş kişiliğini yansıtmak için paranın bir yüzünü çizik attı. Batman'in onu iyileştirmek için elinden geleni yapmasına rağmen iki yüz Batman ve Robin'le sık sık karşı karşıya geldi.